Bir zamanlar ormanın derinliklerinde Ay Işığı Köyü adında küçük ve huzurlu bir yerleşim yeri vardı. Bu köyün en sevilen sakinlerinden biri zarif ve parlak tüylü bir kedi olan Minik'ti. Minik köy halkının gözünde çok özeldi. Çünkü her dolunay gecesi ay ışığında büyüleyici bir dans sergilerdi. Bu dansın gökyüzündeki yıldızlara dilek taşıdığına inanılırdı. Ay Işığı köyüne bir gün uzak diyarlardan bir gezgin geldi. Adı Arda'ydı ve uzun süredir bir hayali vardı. Gökyüzündeki yıldızları yakından görmek. Çocukluğundan beri yıldızlara dokunmayı hayal etmiş, masallarda anlatılan sihirli diyarlara ulaşmak istemişti. Ancak çevresindekiler onun hayalini hep imkansız bulmuş ve gülüp geçmişti. Yine de Arda içindeki umudu hiç kaybetmemişti. Dolunay gecesi köy meydanında herkes gibi Arda da Minik'in büyüleyici dansını izlemek için toplandı. Minik kuyruğunu zarifçe savurarak ve patilerini yere hafifçe vurarak dansa başladığında meydandaki herkes hayranlıkla izliyordu. Ancak Arda bir şey fark etti. Minik'in dans ettiği taşın üzerindeki ay ışığı yıldızlara uzanan bir yol gibi parlıyordu. Minik'in dansı bittiğinde Arda derin bir nefes aldı ve içindeki korkuyu bir kenara bırakarak kalabalığın önünde konuştu. "Benim bir hayalim var," dedi. "Gökyüzündeki yıldızlara ulaşmak istiyorum. Biliyorum, bu imkansız gibi görünüyor ama Minik'in dansını izlerken anladım ki hayallerimize ulaşmak için cesaret etmeliyiz. Eğer bu taş ve Minik'in büyüsü dilekleri gerçekleştirebiliyorsa belki de benim hayalime ulaşmam için bir yol gösterebilir." Köy halkı önce şaşırdı. Sonra cesaretine hayran kaldı. Minik patisiyle Arda'nın eline dokundu ve onu parlayan taşın üzerine çağırdı. Arda büyük bir heyecanla taşa adım attı ve gözlerini kapatarak yıldızlara ulaşma dileğini fısıldadı. O anda taşın üzerindeki ışık gökyüzüne doğru bir köprü gibi yükseldi. Bir anda Arda kendini yıldızların arasında buldu. Gökyüzü ay ışığı ve yıldızlarla doluydu. Parlayan yıldızlardan biri Arda'ya yaklaşıp onunla konuştu. "Cesaretin ve inancın hayallerine ulaşmanın anahtarı oldu. Artık bu ışığı tüm dünyaya taşıma sorumluluğu sende," dedi yıldız.
Arda bu yolculuktan cesaret ve umutla döndü. Köy meydanında toplanan halka hayallerine ulaşmak için hiçbir zaman pes etmemeleri gerektiğini anlattı. Miniğin dansı ve Arda'nın hikayesi Ay Işığı köyünde nesiller boyunca anlatıldı. Ve minik her dolunay gecesi dans etmeye devam etti. Çünkü o hayallerin gerçekleşmesine rehberlik eden cesaretin simgesiydi.
Bir zamanlar Renkli Ayaklar kasabasında her sabah kuş cıvıltılarıyla uyanan, birbirini tanıyan, gülümsemeyi unutmayan insanların yaşadığı küçük bir şehir vardı. Bu kasabanın en sevimli yeri tam meydandaki pıtı pıtı ayakkabıcı dükkanıydı. Bu dükkanı işleten yaşlı Bay Tıkır'ın bir sırrı vardı. Dükkandaki ayakkabılar geceleri konuşuyordu. Ama bu konuşmalar yalnızca bir gün, yılda sadece bir kez ayakkabı bayramı gününde olurdu. O gün ayakkabılar sabaha kadar canlanır, birbirlerine başlarından geçenleri anlatır, dertleşir, bazen kavga eder ama sonunda yine barışırlardı. Fakat bunu hiç kimse bilmezdi. Ta ki küçük bir kız olan Lale tesadüfen o gece dükkanda kalana kadar. Lale 9 yaşında, kıvırcık saçlı, meraklı mı meraklı bir çocuktu. Her gün okuldan dönerken Bay Tıkır'ın vitrini önünde durur, en çok da penceredeki mavi rugan ayakkabılara bakardı. Parlaklığıyla ışıldayan o ayakkabılar sanki onu çağırırdı. Bir gün Bay Tıkır, Lale'nin camdan ayakkabılara hayranlıkla baktığını gördü ve gülümsedi. "İstersen içeri gel, yakından bakabilirsin," dedi. Lale heyecanla içeri girdi. Dükkanın içi rengarenk ayakkabılarla doluydu. Spor ayakkabılar, topuklular, yağmur çizmeleri, patikler. Bay Tıkır ona dükkanın her köşesini gösterdi. Hatta birkaç ayakkabıyı denemesine izin bile verdi. O günün akşamında Lale dışarıda yağmura yakalanınca Bay Tıkır ona "Kalmak istersen bu gece arka odada uyuyabilirsin. Tabii öncesinde ailene haber veririz," dedi. Ve işte masal o gece başladı. Lale battaniyesine sarılmış gözlerini yavaşça kapatmışken bir cırt sesi duydu.
Ardından fısıltılar, kulağına bir şeyler geliyordu. Ay bu yıl da beni hiç giymedi. Senin derdin mi var? Geçen hafta parkta çamura batırıldım. Hala kokuyorum. Ben bir zamanlar bale sahnesindeydim. Şimdi dolap bekçisiyim, diye konuşanlar vardı. Lale gözlerini açtı. Etrafa bakındı ve hayretle ayakkabıların birer birer canlandığını gördü. Ayakkabılar konuşuyor, kahkahalar atıyor, dertleşiyor, hatta dans ediyordu. En çok sesi çıkan Lale'nin hayran olduğu mavi rugan ayakkabılardı. Adı Laura idi. Bu kız beni fark etti ama hiç giymedi. Oysa dans etmeyi ne çok isterim. Yanındaki eski yürüyüş ayakkabısı Topik burnunu siler gibi yaptı. Ben eskiden dağlara tırmanırdım. Şimdi sadece dolapta tıkılıyım. Ama anılarım çok, dedi. Lale gözlerine inanamadı. Sessizce onların arasına sokuldu ve Laura'ya dokundu. Merhaba, dedi usulca. Ayakkabılar bir anda sustu. Laura hafifçe parladı. Beni duyabiliyor musun? Dedi Laura şaşkınlıkla. Evet, dedi Lale. Ben sadece dinlemek istemiştim. Ama şimdi konuşabiliyorum galiba. Ve böylece Lale ayakkabı bayramı gecesine şahit olan ilk insandı. Gece ilerledikçe Lale her ayakkabının farklı bir hikayesi olduğunu fark etti. Bay Tıkır'ın dükkanındaki ayakkabılar sadece eşyalar değil, birer anı taşıyıcısıydı. Pembe spor ayakkabılar bir çocuğun ilk koşusunu anlatıyordu. Çizgili lastikli çizmeler yağmurlu bir günde su birikintisinde zıplamanın ne kadar eğlenceli olduğunu. Topuklu ayakkabılar bir annenin düğün gününü fısıldıyordu. Ve yaşlı bir deri bot eski bir seyyahın çıktığı uzun yolculukları. Lale her birini dinledi. Kahkahalar attı, gözyaşları döktü. O gece ayakkabılar sayesinde insan hikayelerini, hayalleri, umutları ve vedaları öğrendi. Sabah güneş doğarken ayakkabılar sessizleşti. Yavaşça eski yerlerine döndüler. Lale ise onları anlatmak için sabırsızlanıyordu. Bay Tıkır sabah onu görünce gülümsedi.
"Sen de duydun değil mi?" dedi Bay Tıkır. Lale gözlerini kocaman açtı. "Yani sen de biliyor muydun?" diye sordu şaşkınlıkla. "Evet, ama sadece kalbi gerçekten açık olanlar duyabilir onları ve sen artık onlardan birisisin." Bay Tıkır, Lale'ye o parlak mavi ayakkabıları hediye etti. "Şimdi Laura'nın hayalini gerçekleştirme zamanı," dedi Lale ayakkabıları giyerek. Lale ayakkabılarıyla birlikte koştu, zıpladı, dans etti. Ayakkabılar pıtı pıtı ritim tutarken onunla birlikte kahkaha atar gibi titreşiyordu. Lale o günden sonra ayakkabılara hep başka gözle baktı. Eskiyen, yırtılan, unutulan her ayakkabıda bir hikaye, bir dostluk, bir emek olduğunu unutmadan her adımında yeni bir hikayeye yürüdü. Çünkü bazen ayakkabılar gerçekten konuşur ama sadece kalbinin sesiyle dinleyenlere.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalabalık şehirlerden uzakta, yemyeşil ormanlarla çevrili küçük bir köy varmış. Bu köyde insanlar mutlu ve huzurlu yaşarmış. Ancak köyün en büyük sırrı ormanın derinliklerinde yaşadığı söylenen büyülü bir kuşmuş. Bu kuş masal kuşu olarak anılırmış. Masal kuşunun tüyleri altın rengindeymiş ve her bir tüyü bir dileği gerçekleştirme gücüne sahipmiş. Ancak bu kuşu gören ya da tüylerine ulaşan kimse yokmuş. Çünkü ormanın derinliklerine giden yol birçok gizemli engelle doluymuş. Köyde annesi ve babasıyla yaşayan minik, meraklı ve cesur bir çocuk varmış. Adı Eren olan bu çocuk her akşam büyük annesinden masal kuşuyla ilgili hikayeler dinlermiş. Büyük annesi, eğer bir gün masal kuşunu bulursan, onun altın tüylerinden birini alabilirsen, tüm dileklerin gerçek olur dermiş.
Eren bu masalları dinledikçe içinde bir heyecan büyür, bir gün ormana gidip bu kuşu bulmayı hayal edermiş. Bir gün köydeki birçok kişi hastalanmış. Eren'in annesi de bu hastalığa yakalanmış. Köyün hekimi, bu hastalığın tek çaresi var. Masal kuşunun altın tüylerinden birisidir demiş. Bunu duyan Eren hiç düşünmeden ormana gitmeye karar vermiş. Annesine, merak etme anneciğim, ben masal kuşunu bulup altın tüyünü getireceğim demiş. Ertesi sabah erkenden yola koyulmuş Eren. Yanına bir parça ekmek, bir matara su ve büyük annesinin ona verdiği büyülü bir pusula almış. Bu pusula masal kuşunun yerini gösterebilirmiş. Ormana girdiğinde pusulanın ibresi dönmeye başlamış ve Eren'i derinliklere doğru yönlendirmiş. Yol boyunca birçok engelle karşılaşmış Eren. İlk önce dev bir ağaçla karşılaşmış. Ağacın dalları onun geçmesine izin vermiyormuş. Ağacın yanında duran yaşlı bir kaplumbağa, bu ağacı geçmek için bir bilmeceyi çözmen gerekiyor demiş. Kaplumbağa Eren'e şu bilmeceyi sormuş. Önce dört ayak üstünde, sonra iki ayak üstünde, en sonda üç ayak üstünde yürüyen nedir? Eren bir süre düşünmüş ve cevabı bulmuş. Bu insandır. Bebekken dört ayak üstünde emekler. Sonra büyür, yetişkinken iki ayak üstünde yürür. En sonda yaşlanınca bastonla üç ayak üstünde yürür. Bilmeceyi doğru cevaplayınca ağacın dalları yana çekilmiş ve Eren yoluna devam etmiş. Daha sonra karanlık bir mağaranın önüne gelmiş. Mağaranın girişinde ateş püskürten bir ejderha duruyormuş. Ejderha Eren'i görünce kükremiş. Buradan geçmek istiyorsan bana bir hikaye anlatmalısın demiş. Eren hiç tereddüt etmeden büyükannesinden dinlediği masallardan birini anlatmaya başlamış. Ejderha hikayeyi o kadar beğenmiş ki Eren'i içeri almış ve ona mağarada bulunan bir sihirli taş hediye etmiş. Bu taş karanlıkta parlayarak yolunu aydınlatıyormuş.
Sonunda Eren ormanın en derin yerine ulaşmış. Burası büyük bir gölün kenarındaymış. Gölün ortasında altın tüyleriyle parıldayan masal kuşu duruyormuş. Masal kuşu Eren'i görünce kanatlarını açmış ve ona doğru uçmuş. Eren kuşa saygıyla eğilmiş ve "Lütfen annemi ve köyümdeki herkesi iyileştirecek bir altın tüyünü bana verir misin?" diye sormuş. Masal kuşu Eren'in yüreğindeki saf niyeti hissetmiş. Kanatlarından birini hafifçe sallamış ve bir altın tüyü Eren'in avucuna bırakmış. "Bu tüy yalnızca senin dileğini değil, tüm köyün mutluluğunu da getirecek," demiş kuş. Eren gözyaşları içinde teşekkür etmiş ve köye doğru koşmaya başlamış. Köye döndüğünde altın tüyü annesine ve hekime vermiş. Hekim tüyü kullanarak bir iksir hazırlamış ve bu iksirle tüm köydekileri iyileştirmiş. Eren'in annesi de sağlığına kavuşmuş. Köy halkı Eren'in cesaretine ve yüreğindeki iyiliğe hayran kalmış. O günden sonra masal kuşunun hikayesi dilden dile dolaşmış. Eren büyüdüğünde köyün bilge lideri olmuş ve herkese yardım etmeye devam etmiş. Masal kuşu ise ormanın derinliklerinde yalnızca gerçekten ihtiyacı olan ve yüreği temiz olanlara görünmeye devam etmiş. Ve onlar mutlu mesut yaşamışlar. Dileklerinin gerçekleşmesi için altın tüylere değil, yüreklerindeki iyiliğe güvenmişler.